Hafta sonu Cengiz Han ve karısının da geleceği bir davet organize edelim. Artık rakip istemiyorum. Bir ayak bağımız kalmasın.
Ben hallederim, merak etme.
Hiç şüphem yok.
Ya şuna bir şey söyler misiniz? Hala gelmeyeceğim diyor.
Devrim.
Anneciğim nasılsınız?
İyiyiz kızım, sen nasılsın? İyice özlettin kendini.
Ben de sizi özledim.
Belli. Sen beni aramayıp kardeşini mi arıyorsun bakayım?
Ne zaman geliyorsun dersiniz diye aramıyordum.
Ne zaman geliyorsun?
Ben size haber vereceğim.
Devrimcim, diplomayı alıyorsun değil mi?
Ay aşk olsun anne ya.
Kızım sen unutup gelirsin harbiden, annem o yüzden diyor.
Beni oyalamazsanız canım son sınavıma gireceğim müsaadenizle.
Tamam canım, kolay gelsin.
Neyse hadi kapatmam lazım. Görüşürüz.
Bay bay. Hadi otur sen de sofraya.